Evet arkadaşlar, Mitsubishi L üç yüzün şimdi yağını kontrol edeceğiz. Şimdi bu koltuğu öncelikle şuradan ileri doğru çekiyoruz. Bunu çektikten sonra burada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluğun arkasından şöyle kaldırdığımız zaman, şuradan öyle yaptığımız zaman, evet, şuradaki mandalı çeviriyoruz. Çıkarıyoruz. Kaldırdığımız zaman burada akü, akünün bağlantıları, burası eksik şey kutup gördüğünüz gibi. Ee, bunu Ahmet Usta yaptığı için tertemiz gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha sıfır, sıfır aldık. yedi sekiz sene oldu. Evet arkadaşlar, yağ çubuğunu bak şurada görüyorsunuz. Bak hemen bu yağ çubuğu. Bu yağ çubuğunu şöyle çektiğimiz zaman gelir. Evet. Bakıyoruz yağımıza. Böyle anlaşılmaz. Bir kere silip şey yapmak lazım. İşte bunu siliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar yerine batırın, çekin. Ondan sonra bak şurada bir çizgi var. Böyle bir kesik, kesikli çizgi. Bu, bak şurada. Ee, şu tam şurası. Şu köşesi. Orasını eğer geçiyorsa yağ çoktur. Eğer geçmiyorsa bak yağı büyük ihtimalle yağ eksiltmiş arabamız. Bu yeni aldığımız ya, bu sıfır olduğu için bu araba bazen böyle şey yapma ihtimalleri oluyor. Ya yağı çünkü daha yeni sıfır koyunca. Bu kadar arkadaşlar. İşte yağ Mitsubishi L üç yüz yağ buradan bakılıyor.